Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir vlogdan daha merhabalar. Fizyoterapiye gidiyorum. Şimdi oradan çıkacağım. Bugün İstikbal'den yeni yatağımız gelecek. Eve geçeceğim. Evet. Yatağımızı değiştirdik. Sonra belki koltuk takımını değişiriz. Bakacağız. Böyle. Şimdi hastaneye yaklaştım. Ondan sonra eve geçeceğim.
You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't. Don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say that I don't want to, 'cause I'm really stuck all about you.
Evet arkadaşlar, İstikbal'den yatağımız geldi.
Wanna know why I'm not being your
Şimdi getirdiler, kuracaklar birazdan.
to be your life. I just wanna know if I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you.
Evet, bazayı indirdiler.
Tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah.
Evet arkadaşlar, kurdular. Bu İstikbal'in Nova serisi yatağı, e, yatak başlığı böyle. Göstereyim. Sade kumaş. Kumaşını şöyle göstereyim. Şöyle bir kumaşı var. E, yatak çift taraflı yatak. Şöyle göstereyim. Bir tarafı yumuşak yüzey, e, bir tarafı sert yüzey. Bir de böyle fermuarlı pedi var. Bu pedi çıkarıp ters tarafa takınca da sert tarafı da kullanabiliyorsun. Böyle arkadaşlar çekeyim. Ee, sizin için de bir fikir olur. Böyle bir yatak, e, baza. Bazayı da göstereyim size. Böyle kaldırayım. Tekerle kaldırdım bakın. Derinliği yirmi beş santim. Böyle tarafını da kaldırayım. Böyle otomatik açılıyor zaten.
Böyle. Şimdi bu içerisini sileyim. Yani çok doldurma taraftarı değilim bazayı. Çok doldurmayacağım zaten. Aslında boş kalması daha iyi. Böyle arkadaşlar. Bir de böyle puf aldık. Ee, bu bazasız bir puf. Yani bitişik, burası açılmıyor. Bazalı puflar da vardı ama e, çok yüksekti. Çok böyle kaba duruyordu. Ben bunu beğendim. Hoşuma gitti. Hem de yatağımızla da uydu. Şimdi ben bunun içerisini bir güzel sileyim, temizleyeyim, yatağı yatayım. Böyle arkadaşlar. Yatağımız böyle güle güle kullanalım. Güzel günlerde kullanalım inşallah. Güle güle kullanalım. Çektim sizin için de bir fikir olsun.